Merhaba sevgili Başak Burçları, yükselen ve ay burcu Başak olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine önümüzdeki günler için acil olarak duyman gereken, senin için öne çıkan mesajlar nedir? Hemen ona bakacağız arkadaşlar. Evet. Bir melek yardımı geliyor sevgili Başak Burçları. Hayatındaki ya bir amacınla ilgili, ondan sonra ya bir sıkıntıyla ilgili. Bir bakalım tabii ki. Kılıç ikilisi. Bu senin işin içinden çıkamadığın bir durumla ilgili olabilir. Korkuların yüzünden karar veremediğin, kımıldayamadığın, ay böyle sıkıştım kaldım dediğin bir enerjiyle ilgili olabilir sevgili Başaklar. Burada bir şekilde dediğim gibi bir melek yardımı geliyor. Tabii bu melek yardımı hani direkt melekler seninle tabii ki irtibat kuracak değil. Senin hayatına, karşına bir şekilde öyle insanlar ya da olaylar çıkarırlar ki sen, sen o konuyla ilgili bir noktada evrenin desteğini arkanda hissedersin. Değnek dokuzlusu kartıyla gerçekten sıkıntılı, mücadele verdiğin, bunaldığın bir enerjiyle ilgili, korktuğun, kendini korumaya ihtiyaç duyduğun belki de bir enerjiyle ilgili, yaralandığın bir durum sanki sevgili Başaklar, seni yoran, yıpratan bir enerji. Fakat dediğim gibi ne yapacağını da bilmiyorsun bir yandan. İşte burada e, meleklerden sana bir yardım geliyor diyor arkadaşlar. Ha, gerçekten yani melek yardımı da gelsin artık. Çünkü gerçekten sıkıntılı bir durum. Ee, sevgili Başaklar, birilerine karşı hakkını savunuyorsundur. Birileri senin fikrini çalıyordur. Birileri seninle ilgili kişisel sınırlarını aşıyordur, hadlerini aşıyordur. Anlatabildim mi? Ya da bir yerle ilgili, işinle ilgili şu anda sorunlar olabilir. Parayla ilgili maddi olarak şeylere karşı, faturalara karşı bir savaş içerisindesindir. Ee, kimin belki, kiminiz belki de sağlığınızla ilgili bu durumu yaşıyor olabilirsiniz. Allah herkese şifa versin. Bu durum neyle ilgili olursa olsun mücadele gerektiren, seni yoran, yıpratan ama çıkış yolunu göremediğin sevgili Başak Burçları bir melek yardımı geliyor diyor arkadaşlar. Zaten hani melek yardımı çok denk, yani şöyle söyleyeyim, enerjisi açıdan çok tamamlayıcı şekilde geldi. Çünkü zaten zorlu bir enerji olacak ki ortada artık hani melekler devreye girsin ve yardım etsin. İşte öyle bir durum sanki. Zaten kolay olmadığı için geliyorlar. Değnek dokuzlusuna bir kart alalım.
Büyük arkana güç. Bak o şeyi, o aslanı neyse artık dedim ya az önce, para, sağlık neyse bunu bir şekilde terbiye edebilmeni, kontrol altında tutabilmeni ve bu konudan olabilecek en az zararla çıkabilmeni ya da zararsız bir şekilde çıkabilmeni sağlayacak gibi gözüküyor. Çözüme kavuşacak gibi gözüküyor. Şans da diyebiliriz buna tabii ki bir melek yardımıyla birlikte. İkinci sıraya bakalım. Kupa Kralı, Tılsım Dörtlüsü, Tılsım Sekizlisi. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili olabilir ki özellikle daha çok da parayla da ilgili sevgili Başak Burçları. Buradan karşındaki kişi su grubu olabilir ama olmak zorunda değil. Ee, mesela sen işte kıt kanaat geçiniyorsun. Paranı şey harcamaya çalışıyorsun, idareli harcamaya çalışıyorsun. Ee, anlatabildim mi? Yani para ihtiyacın var, eldeki kaynaklarını olabildiğince tutmaya çalışıyorsun gibi bir durum gibi düşün bunu. Buradan hiç beklemediğin anda sana bir hazine gelecek gibi e, görünüyor sevgili Başaklar. Bu su grubundan eril bir enerji tarafından da sana sunulabilir ama her halükarda seni çok mutlu edecek bir hazine tırnak içerisinde yardımı geliyor sevgili Başaklar. Ya da bir iş, projeyle ilgili bir plan vardır kafanda ama para olmadığı için yapamıyorsundur. Ee, eve işte ne bileyim bu sene balkon yapacağım, çardak yapacağım, ne bileyim kendi işimi kuracağım. Bununla ilgili bir enerji de olabilir arkadaşlar. Her halükarda para, iş, alın teri bunlarla ilgili sanki. Ve burada hiç beklemediğin bir şekilde bir para gelecek sana diyor sevgili Başak Burçları. Hemen şu e, tılsım sekizlisine bir kart alacağım. Kılıç dokuzlusu. Wow. Sıkıntılı bir enerji arkadaşlar. Dokuz sayısı önemli açılımınızın genelinde. E, yani sen şöyle düşün, geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler, belki kimseye anlatmıyorsun, kimseyle paylaşmıyorsun, kendi içinde belki de halletmeye çalışıyorsun. Ya iş kuracağım diyorsun, param yok, faturayı ödeyeceğim, para yok, evi nasıl geçindireceğim? Hani böyle harıl harılsın, anladın mı? Anladın mı? Ve ama dediğim gibi burada zaten adı üstüne bak, beklemediğin bir anda şans diyor. Kılıç dokuzlusu ruh halindeki bir kişinin zaten güzel bir şeyler olmasını bekleme olasılığı azdır. İnancı kaybolmuştur. Dediğim gibi kaygılı ve endişelidir sevgili Başaklar. Hiç beklemediğin bir anda bir yerden sana bir şekilde yani bir yarayı kapatacak bir para gelecek diyor. Şu tılsım dörtlüsüne de bir kart alalım.
Kupa yaveri. Biliyor musun? Seni iyi edecek, sevindirecek, mutlu edecek, belki tekrar inançlı hale seni getirecek, tekrar böyle bir ilham dolu olmana, bir moralinin düzelmesine sanki katkı sağlayacak olan, dediğim gibi beklenmedik bir paranın gelme ihtimali var gibi gözüküyor sevgili Başaklar. Üçüncü sıraya bakalım. Değnek onlusu, kılıç dörtlüsü. Bak şimdi burada ister fiziksel olsun, ister ruhsal anlamda olsun sevgili Başak Burçları, böyle bir enerjin sanki tükenmiş, daha fazla e, ne bileyim işte üşütmüşsün, yatıyor olabilirsin, birileri seni üzmüş, yormuş, kalbini kırmış olabilir, hayatın genel enerjisi belki de enerjini düşürmüş olabilir. E, ya da çok çalıştım bu hafta, çok mesaiye kaldım. Arkadaşlar hafta sonu siz bensiz çıkın. Sanki böyle bir dinlenme, bir kendini geri çekme, tabiri caizse kapanma, bir kış uykusu moduna sanki kendini alacaksın. Enerjini tazeleyebilmek adına, kendine gelebilmek, kendini iyileştirebilmek adına sevgili Başaklar. Ve bu durum açıkçası sana iyi gelecek diyor. Ama bu durum senin ileriye daha e, olumlu anlamda devam edebilmen açısından, e, hayatını, gelecekleri, e, nasıl söyleyeyim ya, sonraki zamanları daha iyi karşılayabilmen, geleceğine doğru ilerleyebilmen, hayallerini gerçekleştirebilmen, her anlamda hayata daha sağlıklı bir şekilde devam edebilmeni sağlayacak bir kapanmaya gideceksin sen sanki. Dediğim gibi kendini biraz şöyle bir geri çekeceksin. Kiminiz için bu bir meditasyon olur, bir şeyle ilgili karar vermeye çalışmak olur sessizlikte. Kiminiz için dediğim gibi fiziksel ya da ruhsal yorgunluğu vesaireyi gidermek adına olur. Her halükarda daha sağlıklı, dinç ya da net bir zihinle dönmeni sağlayacak gibi gözüküyor bu kapanma sevgili Başak Burçları. Değnek üçlüsüne bir kart alacağım. Kendini biraz geri çekeceksin sanki insanlardan. Bak kılıçası. Gördün mü? Bu da senin işte bir cevap arıyorsan kendi içinde halletmeye çalıştın. O cevabı zaten bulacaksın. Ama dediğim gibi özellikle ağırlıklı olarak ruhsal ya da e, fiziksel olarak bir yorgunluk, bir hastalık, bir şey, sıkıntı ile ilgiliyse de, dinlenme ile ilgiliyse de bu dinlenme, bu geri çekiliş sana çok iyi gelecek sevgili Başak Burçları. Bu yola gideceksin ama. Ya ben gelmeyeyim, siz gidin hani gibi bir enerji sanki. Yaz geldi, belki izninizi kullanmak gibi düşünebilirsiniz.
Varlık. Allah Allah. Finansal fırsatlarla ilgili kartlar ısrarla geliyor sevgili Başaklar. Büyük Arkana İmparator, Kupa Beşlisi, Kılıç Kraliçesi. Bak yine burada parayla ilgili yine iş, para, eğitim, kariyer ama özellikle ucu paraya da dokunacak şekilde sanki böyle bir kayıp duygusu. Ondan sonra e, sanki böyle bir hayal kırıklığı, belki işte pişmanlıklar. Keşke paramı harcamasaydım, keşke parayı şuraya yatırmasaydım ya da tüh işten çıkarıldım. Hani bu tarz bir duygu var sanki burada arkadaşlar. Fakat burada otorite konumundaki kişilerden sanki bu konuyu atlatmanla ilgili sana bir yardım geliyor gibi. Bu bir akıl ve verme şeklinde de olabilir. Bizzat bu kişilerin ne bileyim hadi gel bizle çalış mesela demesiyle ilgili de olabilir. O yüzden şu imparatora bir kart alacağım. Ama yani yeni yani diyor ki bu evet burada bir kayıp duygusu vesaire tamam yaşıyorsun ama diyor bu geçmişte kaldı diyor. Sana yeni bir fırsat geliyor diyor arkadaşlar. Uzun vadeli bakar mısın tılsıması. Şu anda tırnak içerisinde bu imparator konumundaki kişi, kişiler her kimse seni görmüyor olabilir. Yüzü senden farklı bir yere bakıyor olabilir. Ondan sonra işte kredi için başvurdun, bankadan bekliyorsun. Şu anda hala seninle muhatap olmuyorlar. İş arıyorsun, hiçbir işveren seni almıyor. Tamam mı? Böyle bir süreç sanki. Ve sen yaralarını vesaire kapatamıyorsun gibi bir enerji. Fakat diyor bak, yeni finansal fırsatlar ve uzun vadeli başarı diyor. Yani senin hayatın önümüzdeki günlerde otorite konumundaki kişi ya da kişilerden bir e, sanki bir teklif gelecek, bir fırsat sanki sana sunulacak gibi sevgili Başaklar. Ve bu fırsat belki ilk etapta çok bir şey vaat etmiyor gibi gözüküyor olabilir ama bu uzun vadeli hatta bir yarara, bir işbirliğine dönüşebilir. Şu kupa beşlisine de bir kart alalım. Bak iki tane asımız var. Çok mutlu olacağın o kupa beşlisinin bir kupa asına döndüğü. Evet orada döküldüler, tamam mı? Bitti, gitti, mahvoldu. Şimdi yeni bir başlangıç. Şimdi yeni bir ruh hali. Şimdi mutlu hissedeceğin bir fırsat. Sanki önümüzdeki günlerde finansal açıdan sana sunulacak gibi. Dediğim gibi belki de ilk etapta çok belli olmasa bile bu sanki uzun vadeli bir yarar olacak gibi gözüküyor sevgili Başaklar. Son sıraya bakalım.
Şimdi senin bak bir hedeflerin var, gitmek istediğin bir yol var, varmak istediğin, fethetmek istediğin şeyler var sanki. Fakat oraya baktığın zaman biraz e, ortalık sisli, tamam mı? Belirsizlik var. E, hani şey derler ya, sisli havada e, işte araçlarınızı düşük hızda e, yürüt, yürütün, sürün gibilerinden. Öyle bir şey sanki, çünkü önünü göremiyorsun. iki metre sonrasını göremiyorsun gibi bir şey arkadaşlar bu. Değnek altılısı, Kupa yedilisi. Özellikle buradaki sis e, senin kafanı karıştıran faktörlerle ilgili olabilir. Dediğim gibi belirsizliklerle ilgili. Ya bir şey yapacağım ama başaracak mıyım bilmiyorum ki. Bu iş bir yere varır mı bilmiyorum. Ya da ne bileyim ben bu işin üstesinden gelebilir miyim bilmiyorum dediğin, nereye yolun varacağını bilmediğin ama bir yandan da hedeflediğin bir varış noktası ile ilgili. Fakat önümüzdeki günlerde diyor ki bu sis bulutları bir şekilde dağılacak diyor. Çünkü seni kaçınılmaz bir şekilde bir başarı bekliyor diyor sevgili Başaklar. Kupa yedilisine bir kart alalım. Büyük Arkana Azize, iki sayısı önemli arkadaşlar. Burada sanki şöyle düşün, işte karanlık bir ormanda kaybolduğunu düşün. Ondan sonra sisli bir orada işte yolunu bulmaya çalıştığını düşün. Burada özellikle içgüdüler, rüyalar ve sezgiler, tamam mı? Bu hedeflerinle ilgili hangi yoldan gitmen, ne yapman gerektiği konusunda sana sanki çok büyük bir bilgelik verecek arkadaşlar, tamam mı? Yani hatta şöyle düşün yine, sisli bir yolda uyarıcı işaretler, böyle fosforlu yanıyorlar ya da kıpkırmızılar sana gösteriyorlar. Şuradan hareket et, hızını şimdi düşür, şimdi burada böyle yap gibi. Sen o işaretleri alıyorsun, tamam mı? Ve bu işaretleri izlemen seni başarıya ulaştırıyor. Kaçınılmaz bir şekilde varmak istediğin yere varıyorsun sevgili Başaklar. Hemen şu e, değnek altılısına da bir kart alacağım. Bir kere daha karıştırayım şöyle. Bakar mısın ya? Sana sis mis sökmeyecek. bir ve iki sayıları önemli. İki büyük ardışık e, arkanamız e, aynı sırada arkadaşlar. Sen sanki bir şeyi böyle bir, yani diyorum ya, belirsiz, nereye gitti belli değil. Yani başaracak mısın, başarmayacak mısın belli değil ama sen bunu başaracaksın. Özellikle dediğim gibi buradaki şu Azize'ye kulak vermenle birlikte çok önemli, belki de kimsenin ihtimal vermeyeceği, belki de hatta zaman zaman senin bile ihtimal vermediğin, önünü göremediğin için çok büyük bir başlangıç, çok büyük bir başarı geliyor. Sis dağılıyor sanki sevgili Başaklar ve sen varmak istediğin yere varıyorsun.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.